Mardin'de yaklaşık 200 yıllık tarihi konakta unutulmaya yüz tutmuş el sanatları hayat bulacak. Artuklu Belediyesi ve Dicle Kalkınma Ajansı işbirliği ile Gül Mahallesi'ndeki Kermozade Vakfı'na ait tarihi yapı için Mardin Tasarım ve İnovasyon Merkezi projesi hazırlandı. Proje kapsamında 200 yıllık konakta unutulmaya yüz tutmuş el sanatlarının yaşatılması için kurulması planlanan 12 atölyeden kilim, takı tasarım, cam üfleme, keçe ürünleri ve taş işleme atölyeleri tamamlandı. Artuklu Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Mehmet Siraç Ballı proje hakkında bilgiler verdi.
Bu tarihi konakta mesleklerimizi canlandıracağız. Unutulmuş meslekleri burada canlandıracağız. Ecdadımızın bize bıraktığı eserleri çocuklarımıza, gençlerimize burada anlatacağız ve istihdam alanı açacağız. İnşallah hayırlara vesile olur.
Tasarımcı Elif Özergin de Mardin'in tarihi dokularından beslenerek tasarımlar üreteceklerini açıkladı.
Binlerce yıllık medeniyete ev sahipliği yapmış bir il, zaten biliyoruz bunu. Ve bununla beraber Mardin'den izleri taşıyan motifleri ele alıp bu şekilde farklı ürünlerde tasarlamayı planlıyoruz.